Merhaba arkadaşlar.
Tamam sen çık oradan.
Bugün sizinle Red Ball dört oynayacağız. Bende altın top var. dokuzuncu bölümdeyiz. Hoppa. Bakalım. Arkadaşlar bu oyun mağara, mağara bölümü yetmiş dörtte yetmiş beşte bitiyor.
Altın mı kazandık?
O yıldız. Sonunda altın var ya. Bir de yanımda Zeynep Duru var. Bu yeni çektiğimiz video. Hoppa. Burası zor tabii. Daha orayı bile geçemedim.
Hadi atla. Burada yıldız var, onu topla.
Ay. Oradan zıplamak zor işte. Aa! Ana. Ne yapacağım ben? Aa!
Hayır.
Can. Ya.
Ben bunu çok seviyorum. Bunda şarkı.
Hadi sene. Canımız hala beş. Git şuradan. Git bakayım. Ah.
Öldük.
Seni yerde ararken gökte buldum.
Kaç saniye oldu? Üç.
Üç. Nerede? Bu kadar bu.
Hayır.
Bir şu yanında durabilir miyim?
Sıkıştı.
Çok sevdim.
Dur. Ay.
E niye kanal çekmiyorsun?
Çekiyoruz. Çekiyoruz.
E göstermiyorsun.
Şurada. Şurada şurada.
Tamam.
Ay. Orası bayağı bir zor.
Senin ilacın mı var?
Hayır, o benim değil ki.
Annenin mi?
Evet.
Babanın mı?
Tekrar başladım.
Annenin.
Tamam, şimdi o öyle dümdüz kalsın.
Güzelmiş. Bu ne? Bu ne?
Eğlence yapmışlar onlar. Böyle açılıp kapanıyor.
Efendim?
Bu bu tahtayı şimdi şuraya ilerletiyoruz. Ne yapıyorsun kara adam? Gel buraya bakayım. Aa!
O mu bizi yakaladı?
Hayır. Düşeceksin. Ama ne yapayım? Köp- ben köprü yaptım. Yaşasın. Aa! Yok artık. Karakter nereye gidiyor?
Biz niye yemeğimizi yemedik? Hı?
Sofra hazır değil ki daha.
Ne kadar çok oynamışız değil mi? Şimdi ben oynayabilir miyim?
Hı. Kaç süre olmuşlar? Tamam, uzun çekme ama.
Hı. Merhaba arkadaşlar, sizi şimdi çekiyoruz.
Oyuncu da bit. Genelde oyun seksende biteceğine oyun yanlışlıkla on dört olmuş. Son on olacaktı ama on dört olduğu için yanlışlıkla oyunun bitişi yetmiş beş oldu.
Bir atlayabilir misin şuradan?
Atarım. Şasın. Kara adam nerede? Hı? Kara adam nerede? Dur, biz onu öldürmüştük. Ay.
Oyun.
Hı.
Dur ben, ben yapacağım. Ben ben ben.
Sen yap.
Şuradan şarkı açayım mı?
Bak kazanmışız üç tane.
Ne yapıyorsun?
<laughs> Yüklüyorum şey.
Şarkıyı kapattım.
Niye?
Gereksiz.
Cip mi aldın siz?
Haydi. Açıl savaş açıl.
<laughs>
Zaman olacağım. Ana arkadaşlar can bittiği için videoyu burada sonlandırmak zorundayım. Yani.